Selam güzeller. Bugün birlikte e, kayınvalidemin bana örmüş olduğu bütün çantaları inceleyeceğiz. Herhangi bir puanlama olmayacak çünkü gerçekten hepsini çok seviyorum ve böyle puanlama yapabilecek bir durumda değilim. Sizler yorumlara en sevdiklerinizi yazarsanız mutlu olurum. Ben yaz aylarında böyle ne zaman bu çantaları takıp bir resim falan atsam model isteyenler oluyordu gerçekten. Onlara özel resim atıyordum. E, geçen gün dedim yani ben bunun bir videosunu çekeyim, belki hoşuna giden olur, direkt oradan bir ekran resmi falan alırlar. Bizim ailede örgü biraz sevilen bir şey. Benim annem de örgü örüyor ama şu an kız kardeşim bir bebeği oldu. Daha çok ona yönelik bir şeyler üretmeye çalışıyor. E, kayınvalidem hem bana örüyor hem işte büyük oğlunun bir çocuğu var, ona bir şeyler örüyor falan. Bir o bir ben aramızda gidip geliyor arada eşime böyle ama benim favorilerim her zaman için örgü çantalar. Hadi gelin şimdi birlikte bunları inceleyelim. Ee, ilk olarak e, Tin Tin Tini Mini Hanım dediğim şu küçük çantadan başlamak istiyorum. Şunun şekerliğine bakar mısınız? <laughs> Bu arada çantaların yani hepsini diyebilirim. Belki bir tane soğan hariç hepsini kendisi böyle Pinterest'ten falan bulup benim tarzıma yakışacağını düşünüp hiç bana söylemeden kendi örüyor. Ben gittiğimde bana hediye olarak <laughs> veriyor. Tarzımı da biliyor yani, o da beni mutlu ediyor. Bu böyle çok tatlı bir çanta. Yazın bunu, gerçi üstümde biraz uyumsuz da hani böyle elime alıp tin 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 geziyorum. Çok cici olduğunu düşünüyorum bu anlamda. Şöyle kameramı da aktifleştireyim bir saniye. Hı. İçine de bir astar dikmiş bu şekilde. Başka bir şey yok değil mi? Şöyle bir astarı var. Böyle şapka gibi düşünebilirsiniz. <laughs> Ama bir çanta ve çok cici bir çanta. Tin Tin Tiniminin çantası diyorum buna ben. İlk çantamız bu şekilde minik boylardan. Bunu şimdi kenara aldım uzatmadan. Ee, ikincisi dün bunu Instagram'da göstermiştim. Böyle bir model yapmış. E, kapağı açılan bir model. Düğmesi yok. E, bence gitmezdi zaten. Açtığımda bunda, aa, burada bir de şey var. Bir de böyle el oyuncakları da <laughs> örüyor. Bebekler için hani bunlar da çok cici oluyor. Bunu da kız, e, kız arkadaşım hamile benim. Ona hediye olarak almıştım dün evden. Çantanın içinde kalmış. Bu da bebişe hediye. Bu kenarda dursun. Bunun içine de yine böyle bir astar yapmış kayınvalidem hani kendisi. Güzel olduğunu düşünüyorum bunun da. Bunu böyle kapatıyorsunuz. Bu çanta biraz daha böyle çapraz model olarak tasarlanmış. Bence gayet güzel. Yine yazın üstümüze uygun kombinlerle kendini çok belli eder. Yani çok isterseniz böyle tek omza da takabilirsiniz. Kısa olsun isterseniz de şuradan bağlayıp hani şöyle de takabilirsiniz. Biz bir ara düşündük böyle ipini kısaltsak mı acaba dedik ama bunun güzel tarafı şuradaki modeli olduğu için hani çok kol altına kalmasın istedik. Ee, o yüzden bunu böyle uzun olarak kullanacağım. Bu da daha dün gelen yeni hediye. <laughs> Şimdi büyük bir parçayla devam edeceğiz. Yine bu da en sevdiklerinden, bu bir plaj çantası.
Yani bunu gördüğümde şok olmuştum. Şuna bakar mısınız kızlar? Yani bence mükemmel. Umarım şu an bakayım netliyor mu? Şöyle bir modeli var. Şuraları biraz üst üste geldiği için kıvrılmış. Şöyle kulplarını yapmış. Ahşap değil mi bunlar? Yani böyle şey tahta. Çok güzel. İçi de yine bu şekilde astarlı. Ben bunu iki yıldır e, plajda kullanıyorum. Tam benlik böyle havlum, işte telefonum, kremim atıyorum ve bu şekilde geziyorum. Çok cici rengi olsun, modeli olsun, e, kalınlığı olsun. Yani nasıl desem böyle tatmin edici bir e, modeli var. Bu da ayrı sevdiğim bir model. <laughs> Hepsini sevdiğim için hepsine aynı şeyi söyleyeceğim. Kusura bakmayın. Ama bence siz de beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Hani farklı renklerde böyle bir plaj çantası kendinize yapabilirsiniz. Günlük hayatta da takanlar var ama ben genelde tatil için değerlendiriyorum bunları. Bir diğer çantam. Bunu henüz kullanmak kısmet olmadı. Çünkü bunu bana sonbaharda verdi galiba. Hani kışa doğruydu. E, pek kombinlemem için uygun değildi. Daha böyle pastel tonlardan oluşan, şöyle yakınlaşayım yine, dikdörtgen, uzun bir e, taşıma kulbu olan şu şekilde bir çanta. Ay bak bu üstümle bile güzel oldu. Eşortmanla bile <laughs> çıkabilirim. Gerçekten bunun da rengini, şu yine örgü sıklığını falan çok beğeniyorum. Yani şey gibi, hazır fabrikadan çıkmış gibi böyle dokusu vesaire. Bu beni çok mutlu ediyor. Yani şunları e, bazen taktığımda diğer çantaları yolda soruyorlar nereden aldınız diye, diyorum kayınvalidem ördü. <laughs> Ama hani şeyi, duruşları hazır gibi. Söylemek istediğim şey o. Bunu henüz kullanmak nasip olmadı. Ee, bir diğeri yine kullanamadım. Bu ikisini birlikte vermişti. Bunu ben istedim. Bunu galiba e, hangi mağazada? H and M'de mi bir yerde mi ne turuncusu vardı bunun, hatırlarsınız. Çok bilindik bir model. Üstümde resmini atmıştım. Böyle bir şey yapar mıyız anne falan diye. Ee, ben daha muhtemelen cümlemi bitirmeden <laughs> o başlamış yani ve böyle bir model üretmişti. Hafif kırık beyaz bir rengi var. Yine böyle bejlerle, elbiselerle, renkli kombinlerle, her şeyle çok hoş olacağını düşünüyorum. Yakından da göstereyim merak eden varsa. Ee, içinde bunun herhangi bir astar falan yok. Zaten astar olsa bu model kapanırdı. O yüzden bu şekilde güzel. Ay beğeniyor musunuz şu ana kadar? <laughs> Sizleri sıkmamak için biraz böyle hızlı hızlı gösteriyorum. Videodan sıkılmayın, keyif alın, keyifle izleyin diye. Evet, birkaç çantam daha var. Böyle yine hepsi favorim. Ee, bunu geçen sene taktım. Instagram'da görmüşsünüzdür. Yani bunu, bu nedir ya? Bu nedir? Bu renkler, bu desen. Bir bakar mısınız şunun rengine, desenine? Yani çok tatlı değil mi?
Yani bu nedir Allah aşkınıza? Bunun içinde yine astarı ve şöyle tokası var. Hepsini dediğim gibi kendi yapıyor, tasarlıyor, bana sadece veriyor. Ya benim şu modelde, renkte, astarında, ne bileyim şunun boyunda falan hiçbir etkim yok arkadaşlar. Ben gidiyorum ve sağ olsun eksik olmasın hediyemi alıp evime dönüyorum. <laughs> Şöyle içinde de bu renk bir astar yapmış. Canım benim, çok da güzel olmuş. Bunu geçen sene şortlu kombinlerimde çok kullandım dışarı çıkarken. Hani böyle kot şort, işte basic bir tişört giyip hep böyle kolumun altındaydı. İlk zamanlar kullanmaya da kıyamadım, ne yalan söyleyeyim. Yine bunun da böyle dokusu falan tatmin edici diğerleri gibi. Nasıl desem böyle gevşek gevşek değil, sıkı sıkı örülmüş. Yine hazır gibi duran bir ürün bence. Beğeniyorsunuz değil mi? Doğruyu söyleyin. Bak yorum yazın, bekliyorum. <laughs> Bu ciciden ayrılıyoruz şimdi. Ay ben bunları takmaya başlayayım artık. Havalar ısınmaya başladı değil mi ya? Takayım artık. Yani bunlar olunca ben diğer o çantaların yüzüne bakmıyorum. Şimdi hiç kullanamadığım daha, çünkü bu da yine bu sene vermişti diye hatırlıyorum. Bir çanta var. Böyle büyük boy. Bayağı böyle büyük. Ee, içi astarsız. Bunlara zaten dediğim gibi astarın yakıştığını düşünmüyorum. Ee, bayağı tok bir kumaşa sahip, yine yakından göstereyim. Şöyle. Tamamen yine e, kendi tasarımı, <laughs> kendi elinde olan iplerle bazen gidip alıyor da yani çeşitlendirdiği modellerden bir tanesi. Ben artık bunu takarım zaten. Özellikle içi bayağı büyük bu şekilde. Ee, bolca ürün alacak bir çanta. Bu içinde astar yok ama hani sıkı olması, aralık olmaması sebebiyle de herhangi bir küçük ürünün e, düşme gibi bir problemi de olmaz diye düşünüyorum. Bu çantamda böyle bir model. Koyu renklerle olsun, yine şortlarla falan bence çok güzel kombinleyebiliriz birlikte. Onları da paylaşırım sizlerle. Evet, şimdi bundan iki renk var. Bu siyahı, benim favorim diğer rengi ama bunu da ben istemiştim. Diğerini örünce bir tane de şu renk yapalım mı <laughs> demiştim. Çünkü çok kullanıyorum. Sürekli elimin altında olan model bunlar aslında. Çok da klasik. Her markada hemen hemen son bir iki yıldır olan bu şekilde sırf örgü çantalar. Yine bunların da içinden astar yok ama hiçbir şeyin düşme gibi bir şansı yok. Ee, bunun kol boyu diğerine göre bir tık daha mı kısaydı? Aynı mıydı hatırlamıyorum ama çok ideal baktığınızda hani şu şekilde. Ben biraz görünmedim ama hı. Bayağı ideal bir boy ve çanta diye düşünmekteyim. Bakar mısınız?
Of, çok beğeniyorum. Tam benlik ya. O kadar benim tarzım ki bunlar. Bu da böyle siyah renkte bir çantamız. Yine yakından göstereyim. Klasik bir model ama belki ihtiyacı olan vardır. Yeni başlayan birinin hoşuna gitmiştir. Bu şekilde. Şöyle de yanları. Evet. Ve şimdi ördüğü ilk çantalardan diyebileceğim, benim en çok kullandığım bu modelin diğer rengi bu. Ya bakar mısınız? Favorim ya, favorim ya. Hepsi bebeğim. Şu benim yani koluma şu şekilde yapışmış <laughs> durumda, öyle söyleyeyim. Biz böyle birleşiyiz, bitişik bir şekilde geziyoruz. En sevdiğim, bence çok cool. Neyle kombinlerseniz ona yakışıyor. Yani ben bir gömlek pantolon bile giysem yazın, bunu alsam üstüme oluyor. İşte bir şort tişört giyip altıma bir sandalet giysem oluyor. Ve gerçekten böyle birkaç kere A V M'de, tuvalette falan kadın arkadaşlarımı çevirip hangi mağazadan aldın diye sormuşlardı. Çok yaygın bir model olduğu için hani biraz sormaları ondan kaynaklı ama beğendiler de yani. Ben de demiştim örgü diye, o şekilde resim çekmişlerdi mesela, biz de öreriz, biz de anlıyoruz gibisinden. Dedim örün zaten yani. Bu da benim favori çantalarımdan sadece bir tanesi. İşte bu kadar. Genel olarak çantalarım bunlar kızlar. Daha böyle minik minik modeller var. Böyle yapmış hani mesela yandan takma küçük telefon çantası. İşte markete giderken telefonunu atarsın diye. Ne bileyim şöyle bir şey vermişti. Minik el çantası. İşte şey, bir de buna fermuar da yapmış canım benim. Tabii ki içine astar da yapmış. Böyle şeyleri hiç atlamaz. <laughs> Hani şey dedi böyle, yine de işte makyaj malzemelerini bir şeylerini koyarsın. İşte atarsın şu şekilde çantanın içine. Rahat edersin gibisinden. Dedim canım teşekkür ederim tabii ki. Bunu da kullanıyorum. Yine yaz mevsiminde böyle içine bazen ıvır zıvırımı koyup yanımda taşıyorum. Böyle kol altı olarak da alabilirsiniz. Artık orası size kalmış. Ee, çantalar böyle kızlar. Şöyle tekrar elime bir alıyorum. Şöyle. Sizler de bakın. Favorilerinizi yorum olarak yazın lütfen. <laughs> Ay çok enerjiyim bu videoyu çektiğim için. Sevdiğim şeyler ya, o yüzden bu böyle. Bundan sonra cilt bakımı ile ilgili videolar gelecek büyük bir ihtimalle. Bu da böyle. <laughs> Ay bunları daha kullanamadık. Bu böyle. Dur bunun üstüne ben bir dua falan okuyayım arkadaşlar. Şimdi nazar değmesin. <laughs> Instagram'da dün paylaşınca çünkü bir sürü mesaj geldi. İşte kayınvalidenle böyle ilişkin mi var, bizim ilişkimiz şöyle böyle falan diye. Lütfen ama rica ediyorum. Herkesin ilişkisi güzel olsun. Bu da Tintin Tini Mini Hanım çantamız. Ay ne kadar çok oldular böyle tutunca.
Ve bu da fav çantamız. İşte bunlar. Gelin hanımlar, pazara gelin. <laughs> Bunları nerede bulacağız? Pazarda yok, böylesi yok, vallahi yok, billahi yok. Bizim buralarda yok en azından. Ah, bu videomuz da burada bitiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Ee, ve beni takip edip desteklerseniz bana motivasyon sağlamış oluyorsunuz. Çünkü ben e, Instagram'da evet çok büyük bir takipçi kitlem var. Ve orada yüz yogası, cilt bakımı, arada makyaj ve saç olarak devam edeceğim. Oradaki çizgiyi bozmak istemiyorum ama YouTube hani farklı bir alan. İşte yeri gelecek birlikte yemek yapacağız, çanta bakacağız, cilt bakımı konuşacağız. Hani e, başlıkta yazdığı gibi dijital günlüğüm olarak kullanmak istiyorum. Gelecekte kendime böyle bıraktığım hatıralar olarak görüyorum. Siz de bu anlamda bana eşlik ederseniz, yanımda olursanız mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.